Bir başka iklimde başkadır sohbetin tadı.
Merhaba aziz dinleyiciler. Bir başka iklime hoş geldiniz. Efendim bugünkü Risalei Nur sohbetinde Ali Toker abiyle yine birlikte olacağız. Ben Oğuz Umurca. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi ikinci mektupta.
Evet, mektup.
Evet, ikinci mebhasa geçiyoruz.
İkinci mebhas. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha huve'r-rezzâku zül kuvvetil metin. Şüphesiz ki rızık veren, mutlak kudret ve kuvvet sahibi olan Allah'tır. Zariyat suresi elli sekiz. Ve yine yeryüzünde yürüyen ve kendi rızkını yüklenemeyen nice canlının ve sizin rızkınızı Allah verir. O her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla bilendir. Ankebut suresi altmışıncı ayet. İki ayetle başlıyoruz. Ey ehli iman! Sabıkan adavet ne kadar zararlı olduğunu anladın. Hem anla ki adavet kadar hayat-ı İslamiye'ye en müthiş bir marazı muzur dahi hırstır. Hırs sebebi haybettir ve illet ve zillettir ve mahrumiyet ve sefaleti getirir. Evet, her milletten ziyade hırs ile dünyaya saldıran Yahudi milletinin zillet ve sefaleti bu hükme bir şahidi kat'ıdır. Evet, hırs zihayat aleminde en geniş bir daireden tut, ta en cüz'i bir ferde kadar sui tesirini gösterir. Tevekkülvari talebi rızık ise bilakis medarı rahattır ve her yerde hüsnü tesirini gösterir. İşte bir nevi zihayat ve rızka muhtaç olan meyvedar ağaçlar ve nebatlar, tevekkülvari kanaatkerane yerlerinde durup hırs göstermediklerinden, rızıkları onlara koşup geliyor. Hayvanlardan pek fazla evlat besliyorlar. Hayvanat ise hırs ile rızıkları peşinde koştukları için pek çok zahmet ve noksaniyet ile rızıklarını elde edebiliyorlar.
Evet, bu ikinci bahiste hırsa özel bir paragraf açmış. Evet. Özel bir şey koymuş, bahis koymuş Üstad Hazretleri. Hakikaten çok önemli. Müthiş bir marazı muzır. Son derece zararlı bir hastalık hırs. Şimdi hırs nedir? Tamahkarlık ve açgözlülük. Değil mi? Böyle ifade ediliyor lügatlarda. Şimdi toplum hayatına nasıl bunun zararı dokunacak? Genel olarak baktığımızda rızık talebiyle, daha çok kazanma talebiyle özellikle ona büyük bir hırsla insan, bir mümin Müslüman atılıp onu elde etmeye çalıştığı zaman haramı falan filan dinlediği yok o zaman işte.
Buna açgözlülük de diyebilir miyiz?
İşte tamahkarlık, açgözlülük dedim ya.
Ha, ha dediniz, tamam.
İşte hırsın anlamı, yani e, lügat anlamı zaten o.
Anladım.
Şimdi dolayısıyla o açgözlülükle, o tamahkarlıkla konu, komşu, yani sosyal hayatın gerektirdiği dayanışma, ittifak, birbirini sevme, muhabbete zıt ve ters olan bir duygu bu. Aldatıyor. O hırs ile karşısındakini de aldatır. Daha çok kazanmak için. Haram işte helal dinlemeden e, gider. Şimdi bizim inancımızda ne var mesela? İnancımızın bize getirdiği bir hassasiyet, e, devlet malında, değil mi? Tüyü bitmedik yetimin hakkı vardır.
Hakkı var diye düşünüyorum.
Çünkü o devlet malı dediğimiz şey, işte vergilerden oluşan bütün o devletin, o toplumun, o toplum onun kazanarak, çalışarak ortaya koymuş olduğu nemalar, bir, birikmeler değil mi?
Müşterek bir nema.
Müşterek nema. İşte tüyü bitmedik yetimin hakkı orada var. Şimdi hırsla hareket eden insanlar, özellikle günümüzde bakıyoruz buna, değil mi? Yani özellikle ehli iman arasında da bu böyle son derece yaygın hale geliyor. Zengin olma, daha çok kazanma. Tamam mı? Bunun da bazı gerekçeleri bulunabiliyor. Kılıflar hazırlanabiliyor. Yani daha güçlü olma ve öyle hizmet gibi.
İslam'a hizmet etme, maddi yardımda bulunma gibi.
Halbuki, halbuki bu efendim e, makyavelist bir zihniyet. Yani e, şeye e, hedefe hedefiniz doğru, hak olduğu gibi, amaçlar hak olduğu gibi vasıtalar, araçlar da hak olmalıdır.
Vasıtalı.
Siz bu hırs ve açgözlülükle saldırarak öyle bir hedefe gitme, e, hedefi güderseniz, o belki oraya ulaşsanız bile zaten ulaşmanız da şüpheli. Çünkü yolunuz yanlış. Çok hatayı, çok adeta cehennemlik e, davranışı göstermiş olursunuz, yapmış olursunuz. En başta diyelim ki suistimaller yoluyla devletin o meselelerinde, değil mi? Devlete yapılan işlerdeki suistimallerle tüy bitmedik yetimin hakkını kursağınıza geçirmiş olursunuz. Ve orada da hiçbir zaman bir kurtuluş söz konusu değildir. Bakın işte bir hırs deyip geçiyoruz. Fakat insanı nerelere kadar götürebiliyor. O yüzden marazı muzırdır. O yüzden o toplum hayatına, hayatı İslamiye'ye müthiş bir marazı muzırdır. Bu anlamda. Şimdi işin tabi fıtri yaratılışla ilgili olan kısmına bakıyoruz. Sebebi haybettir hırs. Hırsta ne vardı? Tamahkarlık ve açgözlülük var mıydı?
Evet.
Vardı değil mi? Fakat hırsın sonucu ise elindekini de kaybetmektir. Sebebi haybettir ve illet ve zillettir. Bir hastalıktır, zillete düşüştür. Çünkü elinden kaybedersin.
Aşağı.
Tabii çünkü şunu da biz biliyoruz.
Biraz önce ifade ettiğim gibi özellikle ehli iman için bu daha geçerli olan bir husus. O tüy bitmedik yetimin hakkıyla o kursağına girdiyse mutlaka o bu dünyadan gitmeden çıkıyor.
Çıkacak.
Bunu hepimiz şahit oluyor ve görüyoruz. Bir şekilde çıkıyor. Elinden çıktığı zaman sen bu sefer tamamen açıkta kalıyorsun. Hırsla istediğin o sonuca da ulaşamamış oluyorsun. Ve mahrumiyet ve sefaleti getirir.
Evet.
Elinde olanlar da çıkar, sefil bir duruma düşersin. Evet, her milletten ziyade hırs ile dünyaya saldıran Yahudi milletinin zillet ve sefaleti bu hükmün bir şahidi katıdır. Evet, yeryüzünde en bu konuda hırs meselesinde ileri olan gerçekten o millet olmasına rağmen bakıyorsunuz değil mi, yeryüzünde büyük bir şey içerisinde. Evet, devletleri var, şu kadar şey, fakat hep nifakla, aldatmayla, başka türlü şeylerle bu ortaya çıkıyor. Tabii şimdi böyle deyince bütün Yahudiler aynı anlamda değil ama genel anlamıyla ortaya koyulan bir husus bu.
Tabii. Evet.
Kaldı ki Kur'an-ı Azimüşşan'da da bunun ifadeleri var.
İfadesi var.
İfadeleri var. Geçmiş tarihi şeyler de böyle peygamberlerin pek çoğu değil mi? Büyük bir çoğunluğu Yahudilere gelmiş. Onları hizaya getirmek, doğru yola e, iletmek üzere. Hazreti Musa ile aralarında olan e, hususlar var. Mesela bunlardan birisi Cenab-ı Hak kudret helvası onlara şey yapıyor değil mi? Mısır'dan çıktıktan sonra e, açlıklarını gidersin diye.
Evet. Bıldırcın eti ve kudret helvası.
Tabi fakat onlar o hırsla e, o tamahkarlıkla onunla yetinmeyip bu sefer yeşillik de istemeye başlıyorlar. Yani o e, hırsın bir belirtisi olarak orada ifade ediliyor. E, halbuki tamam istedikçe yine veriyor, istedikçe yine veriyor ama yine bakıyorsunuz e, o kadar iman ve inanç noktasında zafiyetler ortaya çıkıyor ki artık Tur Dağı'nı üstüne o milletin Cenab-ı Hak getiriyor ta ki hani korkuyla yola hizaya gelirlerdi.
Evet.
Evet, orada da secdeye kapanıyorlar ama tek gözleriyle de yine abi acaba daha üstümüzden kalktı mı, o şey gitti mi diye böyle bakıyorlar ki gidince yine kendi şeylerine devam edecekler, bildiklerini okuyacaklar.
Bildiklerini okuyacaklar.
O yüzden burada bu, bu şekilde ifade ediliyor.
Evet.
Evet, hırs zihayat aleminde, canlılar aleminde tabi bakıyorsunuz bütün şeyde bunu görüyoruz. Yani fıtri olan bir şey.
Evet.
Tevekkülvari rızkını talep edenle hırsla peşinde koşan, işte ha, bitkilerle hayvanları burada kıyas ediyor.
Hırsla talep eden arasında
Bitkiler adeta köklerini salmış, tevekkülvari ellerini açmışlar göke, ne verirse Cenab-ı Hak veriyor diyor. Onların bir zahmete katlanmasına gerek yok. Köklerinden bütün besinleri, gıdaları ayaklarına geliyor. Ama hayvanlar kendi işte nefis var ya, tabi arayıp o nefislerini tatmin edecek şeylerin peşinde koştuklarından orada biraz hırs gösterisi ortaya çıktığı için rızık onlardan biraz uzaklaşıyor ve zahmet çekiyorlar onlar da.
aramaları lazım. Zahmet çekiyorlar. Uzakta.
Hayvanat ise hırs ile rızıkları peşinde koştukları için pek çok zahmet ve noksaniyet ile rızıklarını elde edebiliyorlar. Biz bunu e, şahidiyiz, görüyoruz.
Evet.
Evet, burada bırakma durumundayız. Vaktimiz doluyor. Evet, hepinize e, hayırlı günler diliyoruz.
Doğru. Evet.
Hoşça kalın diyoruz.
Hayırlı günler. Hoşça kalın efendim.
Alemlere Rahmet, Peygamberimizin Hayatı. Eser Yeni Asya Neşriyat. Yazan Mehmet Oğuz Reha Umurca. Mekke Dönemi kırkıncı Bölüm.
Alemlerin Rabbi, Habibi Ekrem'ini fenalıklardan, cahiliye adetlerinden koruyor.
Peygamber Efendimiz doğumundan itibaren Cenab-ı Hakk'ın koruma ve terbiyesi altında oldu. O artık çocukluktan çıkmak üzereydi. Beden ve ruhunda bazı değişimler yaşıyordu. Amca ve yengesinden çobanlık için izin isterken ifade ettiği ilahi koruma altında olduğu gerçeği şimdilerde daha açık şekilde yaşanacaktı. İçinde bulunduğu toplumun yapısı ona hiç uygun değildi zaten. Ancak dört bir tarafı o hayat tarzıyla, cahiliye yaşayışıyla çevriliydi. Hep uzak durmaya çalışıyor, kendini korumak istiyordu. Çünkü yaratılışı da bunu gerektiriyordu. Evet, Cenab-ı Hak onu tüm alemlere örnek bir insan olarak yaratmıştı. İnsanlığa dünya ve ahiret saadetini kazanmanın pratiğini o yaşayarak gösterecekti. O her şeyden önce Allah'ın insanlar ve cinler nezdinde elçisi olacaktı. Emir ve yasaklarını bildirecek, rızasına uygunluğunu tarif edip yaşayacaktı. O aynı zamanda aile reisi olacak, eşine kocalık, çocuklarına babalık yapacaktı. O komşu olacak, birlikte yan yana yaşamayı öğretecekti. O ticaret yapacak, dürüst ve sözüne güvenilir tüccar olmanın sınırlarını, ticaretin ölçülerini belirleyecekti. O alışveriş yapacak, alıp satacak, pazarlık yapacaktı. Devlet başkanlığı yapacak, ülke idare edecekti.
Kötülüklerden kaçındıracak, iyilikleri emredecekti. Savaşlara girecek, komutanlık yapacaktı, hakim olacak, adaleti sağlayacaktı. O örnek insan olma yolunda hayatı an be an yaşarken peygamberliğin ağır sorumluluğunu da taşıyabilmek, yerine getirebilmek için Rabbinin yardımına, desteğine şiddetle ihtiyaç duyacak, Rabbi tarafından hep gözetilecek, korunacak, sevk edilecekti. İşte o olaylardan iki örneği kendi anlatımından aktaralım. Cahiliye devri insanlarının alışkanlıklarından birini yapmaya iki defa teşebbüs ettim. Fakat Allah onu yapmamı engelledi. Daha sonra artık Allah beni peygamberlikle şereflendirinceye kadar hiçbir kötülüğe teşebbüs etmedim. O iki olay şunlardı. Çobanlık yaptığım yıldı. Kureyş'ten bir gençle Mekke civarında hayvanlarımızı güdüyorduk. Ondan benimkilere de bakmasını istedim. Mekke'deki gece eğlencelerine katılmaya, anlatılan masalları dinlemeye niyetlenmiştim. Arkadaşım olur, bakarım dedi. Mekke'ye doğru yola çıktım. İlk evlere vardığımda def, düdük, ıslık sesleri duydum. Etraftakilere nedir bu diye sordum. Filanın oğlu falanın kızıyla evlenmiş, düğünleri yapılıyor dediler. Oraca oturup seyre daldım. Çok geçmeden kulaklarım duymaz oldu. Allah kulaklarımı tıkamıştı ve bir uyku bastırdı. Öylece uyuyakaldım. Sabah beni uyandıran güneşin ışıklarıydı. Arkadaşımın yanına döndüğümde ne yaptığımı sordu. Başımdan geçenleri aktararak hiçbir şey yapmadığımı söyledim. Aynı şekilde bir başka seferinde de benzeri eğlencelerden birine katılmaya teşebbüs ettiysem de aynı akıbetle karşılaştım. Bu sefer uyanmam daha uzun sürmüş, güneşin ilk ışıkları değil de ancak sıcaklığı beni uyandırabilmişti. Bu sefer de geri dönünce olan biteni yine arkadaşıma olduğu gibi anlatmıştım. Onun putlara ve şirk inancına karşı ne kadar uzak kaldığını Hazreti Ali'nin rivayetiyle kendi ağzından ifade etmiştik. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın onu bu anlamda nasıl da koruduğuna dair bir olayı kaydedelim. Kureyşli müşrikler her sene Buvane isimli putun etrafında toplanarak törenler düzenliyorlardı. Bunu adet edinmişlerdi. Güya ibadette bulunuyorlardı. Bunun için tıraş oluyor, itikafa giriyor ve kurban kesiyorlardı. O gün yine gelmişti. Ebu Talip ve ailesi törene katılmak için hazırdı. Fakat Nur yeğen ortalarda görünmüyordu. Ebu Talib'in kız kardeşlerinden bir ikisi yeğenlerini aramaya çıktılar. Bir müddet sonra Ebu Talib'in yanına birlikte geldiler.
Ebu Talip, hadi gidiyoruz, törene katılacağız, seni hazır görmüyorum diyerek acele etmesini istedi. Fakat Nur yeğen, amcacığım bu gibi yerlere gitmekten çok sıkılıyorum, ben gelmeyeyim, beni affedin, gelemeyeceğim diye cevaplayınca Ebu Talip de yanındakiler de şaşırdılar ve üzüldüler. Israrlarına rağmen değişen bir şey olmayınca kızdılar, onu tehdit etmeye başladılar. Bu yaptığın eğer ilahlarımızdan yüz çevirme anlamına geliyorsa çok kötü. Bu tutumundan dolayı bir felakete uğramandan korkarız. Nur yeğen tehditlerin boş olduğunu biliyordu. O, put yapımındaki eşyanın ne iyilik ne kötülük, hiçbir şeye güç yetiremeyeceğine adı gibi emindi. Yıllar boyu yaşadıkları, özellikle son çobanlık günlerindeki tefekkürü ona bu kanaate ulaşmasında çok yardımcı olmuştu. Bu yüzden amca ve halalarının tehditlerinden hiç etkilenmemişti. Ancak onları bu kadar boş tehditleri savuracak kadar etkisi altına alan şu törene katılmadığı takdirde kendine çok güceneceklerdi. Özellikle amcası kim bilir ne kadar üzülecekti. Halbuki onu çok seviyor, üzülmesini hiç istemiyordu. Onun da ısrarının kendine duyduğu sevgisinden kaynaklandığından emindi. Bu yüzden istemeyerek de olsa arkalarına takıldı. Tören yerinde herkes kendi halindeydi. Onlar da kendi işlerine baktılar. Çok fazla bir süre geçmemişti ki Nuriye'nin yanlarında olmadığını fark ettiler. Ebu Talip telaşlandı. Sağa sola koşuşturdu, sordu soruşturdu. Yeğeninin tam kaybolduğuna hükmedecekti ki onu korkudan benzi sararmış bir halde yanında buldu. Babasıyla birlikte yaşadığı onun birkaç sefer kaybolup bulunma serüvenlerini hatırladı. Babası ayrıca süt anne Halimelerde olanları da anlatmıştı. Bu yüzden kaybolmadığına çok sevindiyse de onu böyle korkutan şeyin ne olduğunu merak etti. Kız kardeşleri de endişelenmişti. Birlikte sordular. Sana ne oldu böyle sevgili yeğenimiz? Başıma kötü bir hal gelmesinden korktum. Sana kötülüğe Allah izin vermez. Sen onun katında çok değerlisin. Üstün meziyetlere sahip iyi huylu birisin. Ne olduğunu, başına geleni tam olarak anlat bakalım. Bu putun yanına yaklaştığımda birden beyazlar giyinmiş uzun boylu biri ortaya çıktı ve bana, ey Muhammed, geri çekil, sakın o puta el süreyim deme diye bağırdı. Bu olaydan sonra Peygamber Efendimizin hangi sebeple olursa olsun herhangi bir putun yanına bile uğradığı vaki olmadı. Evet, Cenab-ı Hak elbette Habibi Ekrem'ini çocukluğunda da şirkten, kötülüklerden, boş işlerden, malayani şeyler ve günahlarla dolu eğlencelerden koruyacaktı. Çünkü onun ilk görevi tevhid gerçeğini ilan değil miydi? Öyleyse Cenab-ı Hak elbette onu şirk ve unsurlarına bulaşmaktan koruyacaktı.
Onun yaratılışı sonsuz rahmetin, nihayetsiz merhamet tecellilerine karşı sınırsız bir istidada sahipti. Zaten o yüzden bir sıfatı da rahmeten lil alemin değil miydi? Bu gibi günahlar, boş işler ve malayani şeylerse insanı dünyada kötü durumlara düşürmekle kalmıyordu. Manevi hayatını da zehirliyor, ahirette de zarara uğramasına sebep oluyordu. Allah'ın merhamet ve şefkati hiçbir insanın bu duruma düşmesini istemezdi. Bilhassa Habibim dediği son peygamberi için böyle bir şeye asla izin vermezdi. O kainatın neticesi, en mükemmel meyvesiydi. Kainatın yaratıcısı Cenab-ı Hakk'ın tercümanıydı. Onun mübarek kişiliği, mahiyeti o derece yüksek, kutsi ve nuraniydi ki çocukluğunda bile koruma altında bulunmasını gerektiriyordu. Yeri gelmişken Peygamber Efendimizin mübarek hayatlarında yaşadıklarına, hayatı yaşayış serencamına nasıl bakılması gerektiğine kısaca değinelim. Evet, o da bir insandı. Aynı zamanda bir peygamberdi de. Hem de Hatemül Enbiya son peygamberdi. Allah'ın elçisi ve Habibiydi o. İşte bu yüzden bizler, ümmetinden insanlar, onun hayatına değişmez bazı gerçekleri göz ardı etmeden bakmalıydık. Sıradan bir insan gibi onun hayatına bakılmayacağını çok iyi bilmeliydik. Resul-i Ekrem Efendimizin hal ve vasıflarına bakarken, hayatını hatta hiçbir mükellefiyet altında bulunmadığını, çocukluğunu değerlendirirken sadece beşeri yönünü dikkate almamalıydık. Yoksa büyük bir yanılgıya düşmemiz işten bile değildi. Dolayısıyla benzer her konuda olduğu gibi yine Bediüzzaman Hazretlerine başvurmalı, onun tavsiyelerini dikkatle incelemeliydik. Resul-i Ekrem aleyhissalâtü vesselamın ahval ve evsafı siyer ve tarih suretiyle beyan edilmiş. Fakat o evsaf ve ahvali galibi beşeriyetine bakar. Halbuki o zat-ı mübarekin şahs-ı manevisi ve mahiyeti kutsiyesi o derece yüksek ve nuranidir ki, siyer ve tarihte beyan olunan evsaf, o bala kâmete uygun gelmiyor, o yüksek kıymete muvafık düşmüyor. Çünkü bir işe sebep olan onu işleyen gibidir sırrınca, her gün hatta şimdi de bütün ümmetinin ibadetleri kadar bir azim ibadet sahife-i kemalatına ilave oluyor. Nihayetsiz rahmet-i ilahiyeye, nihayetsiz bir surette, nihayetsiz bir istidatla mazhar olduğu gibi, her gün hadsiz ümmetinin hadsiz duasına mazhar oluyor. Ve şu kainatın neticesi ve en mükemmel meyvesi ve Halik-i kainatın tercümanı ve sevgilisi olan o zat-ı mübarekin tamamı mahiyeti ve hakikati kemalatı, siyer ve tarihe geçen beşeri ahval ve etvara sığışmaz.
Mesela Hazreti Cebrail ve Mikail iki muhafız yaver hükmünde Gazve-i Bedir'de yanında bulunan bir zat-ı mübarek, çarşı içinde bedevi bir Arap'la at mübayasında münaza etmek, bir tek şahit olan Huzeyme'yi şahit göstermekle görünen etvarı içinde sığışmaz. İşte yanlış gitmemek için her vakit mahiyeti beşeriyeti itibarıyla işitilen evsaf-ı âliye içinde başını kaldırıp hakiki mahiyetine ve mertebe-i risalette durmuş nurani şahsiyeti maneviyesine bakmak lazımdır. Yoksa ya hürmetsizlik eder veya şüpheye düşer. Şu sırrı izah için şu temsili dinle. Mesela bir hurma çekirdeği var. O hurma çekirdeği toprak altına konup açılarak koca meyveler bir ağaç oldu. Hem gittikçe tevessü eder, büyür veya tavus kuşunun bir yumurtası vardı, o yumurtaya hararet verildi, bir tavus civcivi çıktı. Sonra tam mükemmel, her tarafı kudretten yazılı ve yaldızlı bir tavus kuşu oldu. Hem gittikçe daha büyür ve güzelleşir. Şimdi o çekirdek ve o yumurtaya ait sıfatlar, haller var. İçinde incecik maddeler var. Hem ondan hasıl olan ağaç ve kuşun da o çekirdek ve yumurtanın adi küçük keyfiyet ve vaziyetlerine nispeten büyük ve âli sıfatları ve keyfiyetleri var. Şimdi o çekirdek ve o yumurtanın evsafını ağaç ve kuşun evsafıyla rapt edip bahsetmekle lazım gelir ki, her vakit aklı beşer başını çekirdekten ağaca kaldırıp baksın ve yumurtadan kuşa gözünü tevcih edip dikkat etsin, ta işittiği evsafı onun aklı kabul edebilsin. Yoksa bir dirhem çekirdekten bin batman hurma aldım ve şu yumurta cevvi asumanda kuşların sultanıdır dese, tekzip ve inkara sapacak. İşte bunun gibi Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın beşeriyeti o çekirdeğe, o yumurtaya benzer ve vazife-i risaletle parlayan mahiyeti ise şecere-i Tuba gibi ve cennetin tayr-ı hümayunu gibidir. Hem daima temekküldedir. Onun için çarşı içinde bir bedeviyle niza eden o zatı düşündüğü vakit refrefe binip Cebrail'i arkada bırakıp Kab-ı Kavseyn'e koşup giden zat-ı nuranisine hayal gözünü kaldırıp bakmak lazım gelir. Yoksa ya hürmetsizlik edecek veya nefs-i emmaresi inanmayacak. Bediüzzaman bu açıklamalarıyla özet olarak bize şunları hatırlatmaktaydı. Peygamber Efendimizin manevi şahsiyetini hiçbir zaman hatırdan çıkarmamalıyız. Onun Allah'ın Resulü, Habibi, Peygamberi olduğunu hiç ama hiç unutmamalıyız. Onun manevi kişiliğinin erişilmezliğine delil olan binlerce mucizeyi, bilhassa miracını hep hatırlamalıyız. Ancak bu takdirde onun örnek insan vasfından istifade edebiliriz.
Yani yaşarken yapıp ettiklerini model alabilir, sünnetine uymak için çaba sarf edebiliriz. Bunun için bir çekirdeğe veya tavus yumurtasına benzetebileceğimiz beşeri yönünü öğrenir veya anlatırken o çekirdekten biten tuğba ağacı ya da yumurtasından çıkıp gelişen tavus kuşu gibi olan manevi şahsiyetini, peygamberlik kimliğini dikkatimizden uzak tutmamalıyız. Ancak bu şekilde ona layık hürmet ve sevgiyi elde edebilir, gösterebilir, onun şefkat ve şefaatine layık olabilir, ondan tam anlamıyla istifade edebiliriz. Alemlere Rahmet, Peygamberimizin Hayatı. Eser, Yeni Asya Neşriyat. Yazan, Mehmet Oğuz Reha Umurca.